Evet, bugüne kadar bence gelmiş geçmiş en bozuk hero'lardan biri olan Killjoy. Oturdum, oynuyorum, süper eğlenceli ve bozuk. <laughs> Bilmiyorum ne anlatıyorum ama hem savunmada hem saldırırken, saldırırken çok bir şey yok da savunmada bir sürü şey göstereceğim size. Yani neler istiyorsanız. Oturup site'a kimseyi sokmayacağınızın garantisini vereceğim birazdan. Direkt başlıyoruz. Burada intro geliyor ama introm olmadığı için saçma sapan bir şey yapıyorum.
Countdown initiated.
İçin Killjoy'u çok hızlı bir şekilde, çok basit bir şekilde anlatacağım. C'miz yani bu nanobot, nano sürü her ne diyorsa yere molotof tarzı bir şey atıyor. Bu arada bu karşı takıma görünülmez. Yani şu kadar bir e, menzili var. Bu menzilin içine girilmediği sürece göremiyorlar. Gördükleri zaman da bir hitle patlatabiliyorlar. Açtığınız zaman da şöyle bir görüntüsü var.
Sarmal bomba çıktı.
Bu arada bunun içinde girdikleri an deli gibi bir hasar yiyorlar. Bozuk yani. İçinde durduğunuz sürece üç saniyede falan ölüyorsunuz. Hiç molotof bu kadar hızlı damage atmıyor. Üstüne üstelik bir de Q skill'i var. Ee, nanobot. Ajan. Ne, alarm bot. Heh, alarm bot. Bu alarm bot da bu arada bu alarm botu görmek için görüntü, grafik kalitesi şunu orta yapmanız gerekiyor. Bakın düşük yapacağım. Düşük yaptığınız zaman görmüyorsunuz bunun şeyini, menzilini. Orta yapmanız lazım. Orta yaptığınız zaman gözüküyor. Bu alarm bot koyuyorsunuz.
Alarm botu çıktı.
Aynı şekil oturuyor ve gözükmüyor karşı takıma. Yine mes şeyine girmeleri lazım, menziline. Şöyle bir sıkıntısı var. Menziline girdikleri zaman ya şuradan falan gözüküyor. Bu tetikleniyor. Tetiklendiği zaman da üstlerine doğru koşup patlıyor. Patladığı zaman ne yapıyor? Hasar vurmuyor. Hasar vurmuyor fakat karşı takımı savunmasız bırakıyor. Savunmasız bırakılması demek de verdiğiniz her hasardan iki kat damage yiyecek demek. Yani şunu koyup yanına bir tane nano sürü bıraktığınızda şu alarm bot çalıştığı zaman size bir, bir şey yapacak, bildirim verecek. Alarm bot triggerlandı diye falan. Siz direkt bunu açıyorsunuz.
Sarmal bomba çıktı.
Şu iki kat damage veriyor. Zaten yüksek vuruyor. Bir de iki kat vurmaya başlıyor bu alarm zımbırtısı yüzünden. Yani o yüzden yan yana kullanılıyorlar. Üçüncü skill de turret. Turret ne yapıyor? Bu turret'a bakın sadece sağ tıkla ee, yüz seksen derece, doksan derece, yüz seksen derece çevirebiliyorsunuz. Turret koyduğunuz noktadan yüz seksen derecelik bir açıyla izliyor. Yani ben bunu buraya koyarsam şurayı görmüyor.
Tarek gitti.
Yani şu açıyı izliyor. Bu açıda da herkesi görüyor.
Botu geri çekiyorum.
Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Demek ki arkasını bir yere yaslarsanız her yeri görecek demek bu. Yani ben bunu kalkıp bunu buraya koyarsam bu A site'deki her yeri gösterecek demek.
Tarek gitti.
Yani biri şuna yakalanmadan geçemez. Ultisi de e, E M P atıyor bildiğiniz. E, o da ne işe yarıyor? Ben bunu koyduğum zaman şu an sol üstteki map'te gördüğünüz yeşil daire var ya, yeşil dairenin içinde kalırsanız on iki saniye sonra, on iki saniye sonra patlıyor çünkü. Alıkoyuldu yazıyor üstünüzde. Bu da ne demek? Hiçbir skill kullanamıyorsunuz. Ee, hareket hızınız düşüyor ve ateş edemiyorsunuz.
Geri sayım başladı.
Böyle.
Ultim hazır.
Bu arada bu gösteriyor dediğim sadece ateş edecek. Yani map'te gözükmeyecek adamlar. Onun bir farkına varalım. Bu gelen her kişiye ateş edecek. Yani siz buradan biri girdiğini anlayacaksınız ya da buradan giren kişiye de ateş edecek. Şuradayken. Yani buraya geçemez. Ancak bir Omen mesela şuraya gelir. Şuraya T P atar. Ama bu turret'ın burada olduğunu bilmesi lazım. Bunu buraya koyduktan sonra, e, bu arada bunu bakın görüyorsunuz ya şeyini. Şuraya yerleştirin tam.
Alarm botu çıktı.
Yerleştirdiğiniz zaman tam buraya denk geliyor bunun menzili. O yüzden böyle şuradan duvara dayanarak bile geçseler şu anda şunu, şunu her türlü tetikleyecekler. Bunu tetiklediğinizi düşünün. Bir tane de yere nano süre atıyorsunuz. Bu tetiklendiği an bunu çalıştırıyorsunuz. Yani buradan giren herkes bundan hasar yemiş oluyor. Bir tane de buraya bırakıyorum. Çünkü bombanın yani yüzde seksen bomba buraya kuruluyor. Ondan sonra geri çekiliyorum kendim. Burada bombanın kurulduğunu duyunca bunu açıyorum. Bomba şuradaki alarm bot triggerlanınca da bunu açıyorum.
Sarma, sarmal bomba çıktı.
Yani şu ikisi açılmış oluyor. Bu arada kalan, ya buradaki herkes damage yemiş oluyor. Bu sayede hem bombayı daha geç kurmuş oluyorlar hem de şuradan geçen kişilerden ya kill alıyorum ya da fazla hasar yiyorlar. A'da e, bu nano botları baş koyabileceğiniz yer şurası olabilir. Hem site'ın ortası hem şuraya da bombayı çok fazla kuruyorlar şu etrafına. Ya da şuraya atabilirsiniz. Bu jeneratörün yanına da bombayı çok fazla kuruyorlar. Tamamen karşı takımın nasıl oynadığına, bombayı nereye kurduğuna bakın. Şu nanobotta mesela bir kez sağa koydunuz. Çekin.
Bot dönüyor.
Bir kez sola koyun ondan sonra. Yani aynı Cypher'da anlattığım gibi adamların tahmin etmeyeceği yerleri sürekli değiştirin bunları.
Alarm botu çıktı.
Hatta mesela iki el burada oynadınız. Üçüncü el gidin B'de oynayın. B'de de göstereceğim zaten bu traplerin nereye koyulacağını. Bu arada üçüncü bir şey daha, son bir şey daha söyleyeceğim traplerle alakalı. Mesela siz bu ee, turret'ı şuraya koydunuz diyelim.
Botu geri çekiyorum.
Şöyle tam gözükmeyecek nokta.
Gözcü yerleştiriliyor.
Şuraya. Ya bunu şey yapmak için buraya kadar falan gelmeleri lazım kırmak için. Buraya geldikleri zaman bu ateş etmeye başlayacak değil mi? Sen, siz burada durursanız eğer o ateş etmeye başladığında buradaki girenler bunu kırmak isteyecekler. Onlar bunu ateş ederken de siz çıkın. Yani aslında bir arkadaşınız var da onunla cross alıyormuş gibi. Anladınız mı? Bunu ateş etti, siz çıkıp ateş edin. Site'de bildiğiniz dümdüz iki kişi gibi oynayın yani. Evet, bir tane turret, iki tane turret gösterdik. Ee, şimdi turret'ı çekelim.
Bot dönüyor.
Bu turret'ı aynı şekilde buraya da kurabilirsiniz. Şuraya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bu da ne işe yarayacak? Short'tan direkt gireni gösterecek. Aynı zamanda buradan gireni de gösterecek ama buradan gireni geç gösterecek. Yani şuraya kadar falan gelmiş olması gerekiyor. Siz bunu buraya koyduysanız ya site arkası oynayacaksın, yani yakın oynayamazsınız. İkinci turret bu.
Bot dönüyor.
Bir tane daha göstereceğim. Bunda ne artısı var onu söyleyeceğim. Bu da aynı şekilde bir tane sağ tık yapıyoruz. Kendimize doğru çeviriyoruz.
Taret gitti.
Şuraya koyuyoruz. Bunu buraya koyduğunuz zaman ne artısı var? Eğer buradan biri e, short'tan girmişse ve Heaven'a geçmişse, yani arkanızdan gelmeye çalışıyorsa bu adamı da gösterecek. Ve aynı şekilde şuradan girip şuraya gideni de site'e geleni de göstermiş olacak. Bu. Yani şuradan çıkan adam çıkan adam çıktan bunu görmüş olacak ve bu da görmüş olacak. Yani şunu söyleyeyim. Şuradan çıkan adamın şu botu gözükmeden geçme şansı sıfır. O yüzden her türlü siz infonuzu almış olacaksınız.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Yani eğer ki mid oynamak istiyorsanız, ki çok önermiyorum.
Sarmal bomba çıktı.
Bir tane e, alarm botunuzu girişe bırakın.
Alarm botu kuruluyor.
Yani bir tane de mesela şuraya koyun botunuzu.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hem bu A'ya girmiş olan varsa ona bakar. Hem de sizin karşınızda cross oluşturabileceğiniz biri çıkar. Yani aynı şekilde A'da gösterdiğim karşılıklı buradan çıkan adam ilk bunu göreceği için buna sıkacak. Siz de buna sıkarken çıkıp vurabilirsiniz. Yani midde karşılıklı koyabileceğiniz her yerde turret'la oynayabileceğiniz oyun bu. Her türlü şekilde tutacak. Bunun tutmama şansı yok. Yani çünkü şurada solda biri size ateş ederken bunu kırmak isteyeceksiniz her türlü. Kimse gidip buna bakmayacak ilk bir şekilde. Yani eğer bunu iki el üst üste yaparsanız üçüncü el direkt size bakarlar. Çünkü bu turret'ın vurduğu hasar çok düşük. Her vuruşta dört altı civarı bir şey vuruyor. Yani altı hitte falan anca otuz vuruyor. Ona göre. Evet, bu sefer B'de nasıl oynayacağımızdan bahsedelim. B'de de yine çok basit e, kuruluşlarımız var. Bir tane Q buraya koyduğunuz zaman fark ettiyseniz bütün girişi kapsıyor direkt.
Alarm botu kuruluyor.
Alarm bot koyuyorsunuz. Bu giren herkesi yakalayacak demek.
Bir tane alarm bot, e, nano sürü, nanobot buraya. Bir tane de buraya atıyoruz. Bu sayede şimdi görsel olarak şey göstereceğim. Giren adam buna triggerlanacak. Bu ileri gitmek isteyen, yani şunu kapatmak veya şu city'ye bakmak isteyen herkes buna yakalanacak. Direkt site'e yürüyen herkes de buna yakalanacak. Siz de bunları koyduktan sonra yani ya burada oynuyor olacaksınız ya da site'ı altı buraya geçin. Zıplayarak info alıyor olun. Turret'ımızı da bunu da göstereyim. Turret'ı da şöyle güzel bir noktaya koyuyoruz. Bunun ne artısı var?
Tarek gitti.
Bunun artısı şu. Buradan gelen kişi için sadece bu kadar kısmı gözüküyor. Bakın. Sadece üst kısmı gözüküyor. Bu yüzden kırması daha zor olacak. Bunu bu en üstte değil de sadece şuraya koyun. Şu varillerin üstüne. Yani buraya koymak istemiyorsanız çekin.
Bot dönüyor.
Şuraya da koyabilirsiniz. Ben birkaç defa bunu da kullanmıştım. Şöyle hafif hafif geliyorsunuz.
Gözcü yerleştiriliyor.
Buraya koyuyorsunuz. Bu da aynı şekilde buradan direkt gireni gösteriyor. Bak buraya gel, gelen herkes bunu gösteriyor. Bir de sadece yine üstü gözüktüğü için kırması daha zor olacak. Bunun da yüz elli canı var. O yüzden üç dört hit atmaları gerekiyor bunu kırmak için. Siz bunları attınız. Site'e geçtiniz. Yani şurada pushlamaya başladıklarında bunu açıyorsunuz.
Sarmal bomba çıktı.
İkinci olarak da bunu açıyorsunuz.
Sarmal bomba çıktı.
Yani kaçabilecekleri tek yer geri ya da üstünden oynayacaklar ki ölmeleri demek. Yani ben sadece burada dört kill aldığımı biliyorum. Çok yakın zamanda yani. Ascent'te atak, yani saldırı kısmında Killjoy'un nasıl kullanabileceğinden bahsedeceğim. Ee, bu nano sürüleri biliyorsunuz. Bu nanobotları, nano sürüleri aynı şekilde Molotov gibi kullanabilirsiniz. Yani karşı adamları olduğu yerden çıkmaya zorlamak için. Bunları yapabileceğiniz iki pozisyon göstereceğim. Ascent B'de, saldırıda yine. Buradaki zürafayı görüyorsunuz değil mi? Ben bu duvara dayandım. Bu zürafayı görmeyene kadar ilerliyorum duvarda. Şurada açımdan çıkıyor. Şurada. Bu açımdan çıktıktan sonra bir tanesini nanobotların, iki tane nanobotum var. Şuradaki en üstte eğim alıyorum. Bu açık şey, pencere, cam, boşluğun en üst sağ üstüne eğim alıyorum, atıyorum bir tanesini.
Sarmal bomba yolda.
Diğerini de şu sağdaki demirin en üstüne eğim alıyorum. Bunu da atıyorum.
Sarmal bomba yolda.
İkisi nereye düşüyor? Biri buraya düşüyor. Bu arkayı kapatıyor.
Sarmal bomba çıktı.
Biri de buraya düşüyor.
Sarmal bomba çıktı.
Burayı kapatıyor. Yani size buradan ve buradan peekleyebilecek kimse kalmıyor. Tek peekleyecek C T ve şurası. Ve şurası. Yani siz iki pozisyonu direkt e, Killjoy gibi bir hero ile, bir de siz hani ne entry hero'sunuz ne açı şey hero'sunuz. Sadece siz defans hero'suyken burada atakta kullanmış oluyorsunuz.
Ee, nanobotları nasıl atacağımızı aşağı yukarı öğrendik. Bunlarla alakalı ben birkaç tane daha line-up, yani nasıl atabileceğinizi uzaktan göstereceğim. Peki E'mi kullanabilir miyim? Evet. E'nizi mesela site'e girerken kendinize doğru çevirip hafif sağa bakın. Şöyle.
Tarek gitti.
Koydunuz bunu. Eğer burada biri varsa şurada, şurada, şurada bu taret e, triggerlanacak zaten. Etkinleştirilecek. Karşıdaki kişiler de buna sıkmaya başlayacak. Siz bundan yani bundan faydalanarak direkt çıkıp prefire atabilirsiniz. Çünkü duyacaksınız nereden sıktıklarını. Dikkat ya tamamen dikkat dağıtmak için kullanabileceğiniz bir şey aslında bu. Ee, özellikle yakın mesafelerde çok işe yarıyor.
Botu geri çekiyorum.
Mesela şöyle diyelim. C T'ye peekleyeceksiniz. Yani riskli bir hareket ama yakın mesafede daha çok işe yarıyor.
Tarek gitti.
Çünkü yakında koyunca direkt biri ona bakmış oluyor. Siz de hem e, adamın nerede olduğunu çok daha kolay duyabileceksiniz bu sefer.
Bot dönüyor.
Ee, bir de site'lara girerken ultiniz sizin çok kullanışlı oluyor. Çünkü mesela ben buraya koydum diyelim ultimi. Fark ettiyseniz yeşil e, yuvarlak bütün B site'ı kapattı. Sizin tek kontrol etmeniz gereken alan şurası ve şurası kalıyor.
Burası. Burası.
Bunlar da çok basit. Yani bir tane smoke'çunuz olsa diyelim. O tek smoke'çunuzda bu, bu iki yeri kapattığınız zaman B site tamamen sizin oluyor.
Burası. Geri sayım başladı.
Bunu atar atmaz site'e girmeyin.
Ultim hazır.
Çünkü adamların yine kaçabilmek için on iki saniyesi var. Bu kaçış yolunda siz boş boşuna ölmeyin. Bekleyin birkaç saniye, sonrasına girin. A site içinde göstereceğim. A'ya girerken ne yapabileceğinizi. Bu çok daha basit aslında. Çünkü atacağımız bir tane nanobot var. Onun için bisikletten gerçekten çıkamadım mı? Bisikletten buranın üstüne çıkıyorsunuz. Bu duvarın üstüne çıkıyorsunuz. Yine bakın şuradan kimse piklemesin, yani arkadaşınız burada olsun ve ses yapmayın. Buraya çıktınız. Şuradaki şeyleri görüyorsunuz değil mi? Dikenleri. Buradaki dikenin, ortadaki dikeninle şu yan dikenin ortasına geliyorsunuz. Yani tam burası. Çok net olmanıza gerek yok bunda. Sol tıkla bir kez atıyorsunuz.
Sarmal bomba yolda.
Sonra aşağı iniyorsunuz. Bakın bu arkaya düşüyor. Bir saniye sesi hafif kısacağım.
Geri sayım başladı.
Sonra ultinizi koyuyorsunuz.
Ultim hazır.
Ultinin nereleri kapattığını görün. Bakın mid'e kadar gidiyor. Burayı kapatıyor. Sadece A'daki bu üst kısım kalıyordu. Biz o yüzden bombamızı buraya attık.
Sarmal bomba çıktı.
Bombamızı buraya atınca fark ettiyseniz şu üstteki arkadaş duramayacak burada artık. Yani sizin tek düşünmeniz gereken yer burası. Ve siz ya düşünün, site'e mesela beş kişi giriyorsunuz. Site'e beş kişi girerken şuradaki birini canlı bırakmazsınız herhalde. Umarım.
O yüzden A site'ı çok basit. Bedavaya almış oluyorsunuz. Diyelim ki ben A site oynamak istiyorum fakat ultim yok. Bu sefer ne yapacağım diyorsunuz. Aynı şekilde B'ye attığımız iki tane nanobot gibi buraya da iki tane nanobotumuz var. Bunun için de birini bu köşeye geliyorsunuz. Buradan atıyorsunuz.
Sarmal bomba yolda.
Aynı hemen şu köşeye gelip diğerinde bayrağın demirinin ortasına eğim alıp atıyorsunuz.
Sarmal bomba yolda.
Bu da ikisi de çok basit. Birisi buradaki şeyin yanına düşüyor. Direkt açıyorsunuz.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı.
Diğeri de bu arkaya düşüyor. Yani şu duvarda bekleyen varsa diye. Yani şu an hangi botları öğrenmiş olduk? Şunu biliyoruz. Şuraya atmayı, buraya atmayı biliyoruz. Bir de bu arkaya atmayı biliyoruz. Yani A site'da üç tane açıyı direkt e, iptal edebileceğimiz nano sürü, nanobot, nano zımbırtıyı biliyoruz. Yani Killjoy gibi bir hero'yla bu kadar e, alan kapatmak bence bedava. Tanesi iki yüz bunlar. iki yüz birim. Birimin ne olduğunu bilmiyorum oyunda. Umarım yeterlidir bu kadarı. Ee, bu zımbırtılardan daha fazla buldukça atacağım size. Yani daha fazla C atma noktası buldukça söyleyeceğim size. Mesela bir tane deneyelim. Tamamen doğaçlama. Şu ucu eğim aldım.
Sarmal bomba yolda.
Bakalım nereye gidecek bu sefer. Neyse, video burada bitmiştir. Hiçbir işe yaramıyormuş. <laughs> Görüşürüz. Bir sonraki videoda. Abone olmayı unutmayın. Tamam, şimdi eee, normalde videoyu bitirmiştim ama bir şey daha göstereceğim. Sanırım bu bug ama emin değiliz. Bu turret'ı siz yere koyduğunuz zaman Sage üstüne duvar açabiliyor. Sage duvar açtığında da siz bu duvarın arkasını görebiliyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim size.
Gözcü yerleştiriliyor.
Aç aç.
Dur açacağım. Niye böyle oldu?
Evet, daha saçma bir bug bulmuş olabiliriz şu an.
<chuckles> İçinde kaldım.
Ne?
Beni görüyor musun peki?
Evet. Hayır, hayır. Ee, az önce saçma sapan bir bug bulduk. Diğerini de göstereceğim. Söz. Aa. Tekrar dur, bekle. Şuradayken yap. Kaldır.
Şeyi bozuluyor. Çok zor koyuluyor. Bir dakika. Şimdi zıpla. Ol Sen zıplayınca o şey gitti. Duvar şey gitti.
Bunu, bunu yapacağız bugün. Bunu bugün yapacağız.
Dur. Bir daha yap bakayım. Heh.
Evet. Evet, yaptık. Ee, bu duvarın üstüne çıktığınız zaman da geç şeye giriş. Girişe görebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Karşı tarafın hiç bunu bekleyeceğini sanmıyorum. Yap lan. Lan hasar görmezsin.
<chuckles>
Kolaydı.
Bir sürü ölüm var burada.
Dostlarım.
Abone olun de seni abone istemek için kullanayım.
Lütfen abone olun. Yalvarırım.
Ne kadar yalvarıyorsun?
Çok yalvarıyorum. Ne olur abone olun. Vurma artık, vurma.